Merhaba arkadaşlar, videoya tekrar hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla evindeyiz. Merhaba de.
Merhaba.
Şimdi Brawl Stars'ta çok kupa kasacağız. Kardeşim var işte. Kesin kaçar. Tamam. Şimdi Brawl Stars'ta birlikte oynayalım. Bugün davet edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Aman ışıkları. Şimdi Emir beni takıma davet eder değil mi?
Ben
Neden acaba? Tüm dünya önünde bunu açıklar mısın lütfen?
arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Çağan benim senin bu videonun şeyine yorumuna benim kanalımın ismini yazar mısın?
Kanalı tabii ki de koyarız. Yani, Atatürk Pro'ya da gelmeyi unutmayın.
Attım.
Evet, şimdi
Arkadaşlar bakın benim bir var. Yaptım, çok uğraştım.
Tamam hadi arkadaşlar. Ne oynayalım Emir?
Bilmem.
Abi robota oynayalım mı ya?
Olur. Ama ben bebeği seçmem.
Tamam.
Ben şunu seçeyim.
Bakayım bir. Tamam bakalım. O adamın iyi karakterleri var.
Evet. Hepsi var. Kenji'yi de açtım.
Hey hey.
Vallahi.
Ama Enderli'ye bakıyorum, tamam.
Bak.
Dur bekle be. Enderlik işte.
Bak.
Oha, adam vallahi Kenji'yi açmış.
Evet. Ben buzlu gitarı alacağım.
Tamam. Abi ben de Mortis mi alayım, oyuna başlayayım. Bence oyun güzel olur.
Benim oyun buga girdi.
Bring you the gift of darkness.
Her neyse hazırım.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ah oldu. Ben akıllıyım.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Ben Uranüs'ten geldim.
Tamam, bu kadar şaka yeter. Artık videomuza dönelim değil mi?
Evet.
Zaten daha önümüzde neler neler var. Ya Allah Allah. Oh, kayamadım. Ben çünkü sen müdahale etmem.
Mortis, bringer of doom.
Edgar neye vurmuyor?
Mortis, bu yarattı. Yok.
Of, 2000 hasar. Oy. Of, vuruldum. Emir sen prosun. Haydi baba piro. Tarih yaz baba piro. Emir ölürsen diye bak.
Abi
Heh, aldı. Of. Bu da deli bir şey, delilik bir şeyleri oluyor değil mi?
Mortis, bringer of doom.
Biraz saçmalayan birileri mi var? Yoksa saçmalayan biz miyiz? Of, yine mi?
cezası verdi.
Ne cezası? Nasıl?
Onu öldürdü.
O defa bir daha yaşamamak üzere mi? Bir daha yaşamamak üzere değilse, bir daha yaşamamak üzere değilse yoksa çünkü bir daha gelir ve senin canını okur. Değil mi? Evet ama ben yenilebiliyorum değil mi? Abi ben rakiplere vurmayı tercih ederim. Oha, ben bütün önüne geçmiştim ya yanlışlıkla. Emir haklıyor. Ama Mortis de onu haklıyor. Mortis zaten her şeyi haklıyor. Bıraksak annemi bile hamur yapar. Aman aman rakip alma onu. Onu Edgar attı.
I am a creature of the night.
Karakter değişimi.
Have much fear. Mortis is here.
Hayır, bir de iki kulübümüz de açıktır. Arkadaşımı başkan yardımcısı yaptım. Bu yapmıştım ama bunu yapmadım.
YOLO! Woo!
Yanlışlıkla.
Benim internet
LOL.
Benim internet de gitti. Arkadaşlar, sence bizim amacımız biz 6000 kupaya ulaşalım yeter değil mi? Onun amacıysa onun ekranında. Senin amacın kaç kupa olmak Emir?
36.000.
Peki şu anki kupan ne? Kaç?
35.770.
En maksimum kupan. Şimdi kupan
3 35 35.758.
Evet. Brawl Stars'ta en çok çok kupalı olan biri daha. İşte şu an tanıklık ediyorsunuz.
Abi bakın, Mortis için her şeyi fullledim. Sırf bu video için.
Blast off!
Sanırım.
Some tears for dessert.
Berilere hiperi alırsam bitiyor. Ben Beri yapayım.
Very nice to meet you, Spark.
Ama ruh savaşları yapalım bence Emir ama ya.
Ben kimi alayım?
Yani bakalım.
Video dışında.
Sen herkesi bırak lan, Mike al.
Mike. Ben bir kere bununla üçlü atlama yapmıştım.
Bazıları onunla atlama da yapıyor.
Evet.
Hatta dünya birincileri sanırım bazen 50 atlama bile yapabiliyor.
O kadar değil.
Ama çok atlardım ya.
Ben biliyorum ki. Oo, biz yendik.
Let's melt your hopes and dreams and
Arkadaşlar bakın. Pardon, atlayamadım.
Gel lan buraya.
Art is pain.
Emir seni kurtarmak için birkaç tane beri dondurması koydum.
It's a glass.
Oha! <laughs> Oğlum Colt nasıl öldü lan orada?
Great. Time for more humiliation.
Arkadaşlar sence o Colt'un deli olduğunu düşünüyorsanız yoruma yazın. Yoruma yazın Colt bir deli diye.
Here comes an extra scoop of very
Hayır ben... Evet.
Yorumlara
always self-destruct.
Oo.
Must remember bring walkie-talkie.
Kanalın adı Emir.
hayır.
This gonna be a sweet ride.
Emir Baba Piro. Emir Baba Piro Baba Piro.
Round.
Uçan Emir. Uçan Emir sen nasılsın? Oha rakip 8 tane almış lan.
War is my canvas.
9.
Time to doodle.
Bari biz de bir tane alalım lan.
Zaten
Gel lan buraya. Oha. Vurdum lan ama olmadı. Oha bizim kasayı bombardımana tutuyorlar.
Here comes an extra very
Arkadaşlar ben geride kalacağım çünkü bir sürü rakip geliyor bizim oraya şimdi. İşte görüyorsunuz. Büyük saldırı budur.
always
Bakın beni bile öldürdüler.
ain't no valley low enough.
Gel lan buraya ama bu sefer ben aldım bunu. Bu hak benim.
Don't
Oo! Yeter ama ya, yeter, hakkımız var buna.
Very nice to meet you.
8-2 yaptılar lan. Müjde istiyorum ama artık ya.
Stop horsing around.
Tamam.
I will show you where lobster spend winter.
Abi ben hiçbir şeyim ya. Son savaş. Arkadaşlar ben burada kalacağım. Hepsinin arasına gireceğim.
Dur ben
Yes. Nasıl kazandınız?
Ben süperli ulti attım.
Oha.
Benim sayemde bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Az önce sen olmuştun.
Sweet dreams are made.
Sen oyunun prosun. YouTube'da olsa da.
It's gonna be a sweet ride. More
Evet.
Bu arada arkadaşlar eğer 5000 abone olursak ikimiz bize bir tane avatar geliyor C şeklinde. Lütfen bize destek verin de biz onu alalım.
Sonra sizlere göstereceğiz zaten. Video işte bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlar kısmından bir dahakine hep hangi karakterle oynayayım bunu da sorabilirsiniz.
Time to turn that frown.
İsterseniz görevler yazın, görevler yazın, görevleri yapayım. Her videoda 3 görev yaparım.
Oh, peace at last. It's gonna be a sweet ride.
Bugün yılbaşı bir de arkadaşlar. Unutmayalım.
Gece gece video çekiyoruz.
Evet bakın saat gecenin 10'u 13 geçiyor.
Salty sour
Benim internet çok
Merak etme, bizim internet kötü.
Taking the tower was the sweet.
Aman Allah'ım.
Back on my
Hiper şarjlı ultisi var Colette'in.
Benim de.
Ama benim bir şeyim yok. Yani sadece ultim dolu. İnternetim bile yok.
Ain't Valley low.
Emir, yani biraz çılgınca gelebilir ama aşağıya mı gitmeliyiz?
Art is
Oy ya. Oha, kaç tane getirdiler lan. Ben geride, Emir geride kaldı.
Time to turn
Mutlaka geride kalmalıyız. Baksana ne yapıyorlar. Teklediler lan bize.
Sweet and sour candy is
Batteries are fully charged and Lightyear at your service.
Ben de.
Öneriyorum.
Ha, ben de aldım.
Spike.
Buzz Lightyear. Batteries are fully charged and ready to go.
Spike alayım. Böylece hem birimizde bazı şekilde olur. Hem de Spike'la yeri açabiliriz, değil mi? Önce böyle iyi ama dikkat edelim. Rakipte yılbaşı var. Aman aman, gece gece tam Noel gecesinde, yılbaşı gecesinde yani uğur yapmasın. Oo. Ultim doldu benim. Yani biz bence iyi gidiyoruz, değil mi? Aslında sessiz oldu. Ama dur, Spike hiçbir şey yapmıyor mu arkadaşlar? Bubble Bee. It's Bubble Bee. Bubble Bee. It's Bubble Bee. Oha, rakip kaç tane toplamış lan? 8 tane toplamış lan.
Ben sana gelince kötü oluyor. Ben de çok fazla kupayım mı?
Gel lan buraya. Tekledik onları lan. Bubble Bee. Bubble Bee. Oha, beni de teklediler. Edgar, hadi sen adamsın. Bunu da tekledim. Oha. Emir, 9000 gerideyiz söylersen.
Bir tane daha var.
Defans ya.
11 yaptılar. Emir. Öldük. Hayır. 12 tane 12 tane cüz geliyor şu an buraya doğru. Buraya doğru nasıl yenelim onları lan? Onlarda ne var, bizde ne var? Hiçbir şey var bizde. İmkanı yok dedik işte. Abi ben Mike'ımı alacağım. Herkesi kıracağım, geçeceğim. Delirdim artık ben ya. Alsam Robo Mike alacağım. Bıraksanız Mecha serisini tamamlayacağım. Ama yine de artık bir maç kazanayım. Artık hazırım. Bu maçı ölümüne kazanmaya geliyoruz.
Batteries are fully charged and ready to go.
Yani biz artık pro olduğumuz için.
Oo, yenildik.
Oha. Valla. Ama biz deneyeceğiz. Mücadeleciyiz biz. Her yere ben bomba atıyorum ama. Neden ben her yere bomba atıyorum? Evet, ben öldürmüşüm. Emir, benim ultim dolu. Ulti attım. Oha, tekte mi yok ettiler? Az önce bizi tekte mi yok ettiler? Doğruyu söyle lütfen. Gerçekten tekte yok ettiler mi? Lütfen bana doğruyu söyle Emir.
Evet.
Ben öldüm. Arkadaşlar öldü. Orada keşke ölüm de demeseydim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere.